Rüyada ölmüş ablayı görmek hem duygusal hem de manevi mesajlar taşıyan güçlü bir rüyadır. Bu rüya çoğu zaman özlem duygusunun yoğunlaştığını, hayatta çözemediğin bazı konuların zihninde yeniden canlandığını gösterir. Ablanın rüyanda sana yaklaşması veya seni izlemesi, onunla aranda yarım kalan bir şeyin tamamlanmak istediğini sembolize eder. Eğer rüyanda ablan sana gülümsüyorsa bu, manevi olarak senden razı olduğuna, hayatında doğru yolda ilerlediğine delalet eder. Bu aynı zamanda korunduğunu, içten bir destek aldığını gösteren olumlu bir mesajdır. Ablanın konuştuğunu duymak ise rüyanın en önemli kısmıdır. Onun söylediği cümleler aslında bilinçaltının sana vermek istediği rehberlik olabilir. Ablayı üzgün veya sessiz görmek, senin hayatında çözmen gereken duygusal bir yük olduğunu anlatır. Belki de ertelediğin bir karar, içinizde sakladığın bir pişmanlık veya kendine söyleyemediğin bir gerçek. Bu rüya, bunlarla yüzleşmen gerektiğini hatırlatır. Rüyada ablanın sana sarılması ise güçlü bir destek simgesidir. Zor bir süreçten geçiyorsan bu rüya, yalnız olmadığını, manevi olarak yanında bir güç olduğunu gösterir. Genel anlamıyla bu rüya hem özlemi hem de manevi bir korumayı temsil eder. Ablan seni unutmadı, rüyan aracılığıyla sana bir mesaj getiriyor olabilir. Sen rüyanda ablanı nasıl gördün? Yorumlara yaz ki birlikte tabirini yapalım.